Merhaba arkadaşlar, öğrencilerin çok karıştırdığı bir konuyla karşınızdayım. Belirtme hal eki ile üçüncü tekil iyelik ekinin farkı. Yani bu I, I, U, Ü isimlere gelen I, I, U, Ü. ÖSYM birkaç yıldır bunun üzerinde özellikle duruyor. Bu farkı nasıl anlayacağız? Bir kelimenin başına, yani I, I, U, Ü ekini alan kelimenin başına onun sözcüğünü koyup cümlenin tamamını okuyacağız. Özellikle buna dikkat edin. Cümlenin tamamını okumanız gerekiyor. Sözcüğü okursanız bu sizi hataya sürükleyebilir. Cümlenin tamamını okuduğunuzda onun sözcüğü oraya uygunsa demek ki bu iyelik ekidir. Yani evi güzelmiş. Kimin evi? Onun evi. Onun kelimesini koyduk başa. Onun evi güzelmiş diye okuduğumuzda anlamlı oluyor. Demek ki bu iyeliktir. İkinci yöntem daha sağlıklı bir yöntem. Niye sağlıklı? Çünkü cümleler çok uzun olduğu için ilk yöntem işe yaramayabilir. İkinci yöntem, I, I, U, Ü ekini alan sözcüğün bir isim tamlamasında tamlanan olup olmamasına dikkat edilir. Tamlanansa demek ki bu iyelik ekidir. Bunu nasıl anlarsınız? I, I, U, Ü ekini alan sözcüğe ne, neyin, kimin sorularını yönlendirirsiniz. Uygunsa demek ki buradaki iyelik ekidir. Üçüncü yöntem şu arkadaşlar. İyelik ekleri her zaman hal eklerinden önce gelir. Yani evinde gibi bir sözcük geçiyor farz edin. İ var, D var. D bulunma hal ekidir. O zaman İ kesinlikle iyelik ekidir. Çünkü iyelik ekleri her zaman hal eklerinden önce gelir. Veya evinin sözcüğü geçiyor veya evine sözcüğü geçiyor farz edin. O sondakiler hal eki, i'ler her zaman iyeliktir. Dördüncü yöntem, yükleme veya fiilimsiye sorulan neyi kimi sorularına cevap veren sözcük belirtme hal ekini almıştır. Kapıyı açtı. Neyi açtı? Kapıyı. Kapıyı sözcüğündeki ı belirtme hal ekidir. Dört tane yöntem var. Size uygun olanı sınavda deneyin. Şimdi bunları soru üzerinde görelim. Bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisi diğerlerinden farklı bir çekim eki almıştır? Şimdi bakıyoruz, hepsi isim çekim eki. Hepsinde de I, I var gördüğünüz gibi. Demek ki bize belirtme hal eki ile üçüncü tekil iyelik ekinin farkını soruyor. İkinci yöntem daha sağlıklı demiştim. Yani isim tamlaması olup olmamasına bakın demiştim. Bunu nasıl anlıyoruz? Sözcüğe ne, neyin, kimin sorularını yönlendiriyoruz. Yazıyorum buraya. Ne, neyin, kimin. Ve önceki sözcüklerden birinin bize cevap vermesi gerekiyor. Soruyoruz sorumuzu. Ne insanlığı, neyin insanlığı, kimin insanlığı? Bakıyoruz ki cevap veren yok. Zaten dikkat ederseniz öncesinde virgül var. Virgül olduğu için bu isim tamlaması olamaz. İkinciye soralım arkadaşlar. Ne hızı, yok oluş hızı.
Ne hedefi? Çevre koruma hedefi. Bakın bunlar isim tamlaması. Neyin tespiti? Koruma stratejilerinin tespiti. Ne yöntemi? Araştırma yöntemi. Cevabımız 1. Birincisi belirtme hal ekini almıştır. Diğerleri üçüncü tekil iyelik ekini almıştır. Diğerleri isim tamlaması. Şuradan da bulabilirsiniz. Bakın tehdit eden fiilimsi. Neyi tehdit eden veya kimi tehdit eden diye sorduğunuzda insanlığı sözcüğü size cevap verir. Cevabımız 1. Bir diğer sorumuz, bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi diğerlerinden farklı bir ek almıştır? Ek derse ikiye ayrılır, yapım ve çekim diye. Ama bir şey dikkatimizi çekiyor. Buradakilerin hepsi çekim eki, hepsi isme gelmiş, hepsi de I, I, U, Ü ekini almış arkadaşlar. Yine ikinci yöntem daha sağlıklı demiştim hatırlarsanız. Niye ilk yöntemi uygulamıyorum? İlk yöntemde cümleler çok uzun olduğu için kafanız karışabilir. İkinci yöntemi uygulayın. İsim tamlaması olup olmamasına bakın. Onu da nasıl anlıyorduk? Bir daha hatırlayalım. Ne? Neyin, kimin sorularını soruyorduk. O kelimeye. Kelimeden önceki sözcükler cevap veriyorsa demek ki orada bir isim tamlaması var. Demek ki oradaki iyelik ekidir. Ne insanı, neyin insanlığı, kimin insanlığı. Pardon, ne insanı, neyin insanı, kimin insanı. Bakın cevap yok. Ne kurdu, neyin kurdu, kimin kurdu. Yine cevap veren bir sözcük yok. Ne peyniri, neyin peyniri, kimin peyniri cevap veren bir sözcük yok. Nasıl sorusuyla lütfen karıştırmayın burada. Karakter, bizi sözcüğüne soramıyorum çünkü öncesinde kelime yok zaten. Ne karakteri diye sorduğumda Fable sözcüğü bana cevap veriyor. Fable karakteri bir isim tamlamasıdır. Demek ki buradaki i ekimiz de belirtme hal eki değildir. Üçüncü tekil iyelik ekidir. Çünkü isim tamlaması oluşturuyor. Cevabımız 5 yani Edirne. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi iyelik eki almıştır? Yine I, I, U, Ü karşımıza çıkıyor. Hepsi isme gelmiş. İsme geldiği için ya belirtme hal ekidir ya üçüncü tekil iyelik ekidir. Yine isim tamlaması olup olmamasına bakalım. Ne sorusunu soralım buraya veya neyin kimin sorusunu. Ne boyu, diz boyu. Bakın cevap veren bir sözcük var. Demek ki burada bir isim tamlaması var ve buradaki üçüncü tekil iyelik ekidir. Ama diğerlerine sorduğumda cevap bulamıyorum. Ne terliği olmuyor, ne gözleri olmuyor, ne güğümü olmuyor veya ne tarlaları olmuyor. Çünkü öncesinde virgül var dikkat ederseniz. Diğerleri ne, neyin, kimin sorularına cevap vermiyor ama birincisi ne boyu dediğimizde diz boyu diye bize cevap veriyor. Cevabımız Adana. Bu parçada altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A seçeneği birinci sözcük belirtme durum ekini almıştır. Evet, bir isme ı eki gelmiş. Belirtme mi hal eki mi onu anlamamız gerekiyor. Pardon, belirtme mi üçüncü tekil iyelik mi onu anlamamız gerekiyor.
Şimdi öncesinde virgül olduğu için isim tamlaması yöntemini uygulayamıyorum. O zaman şunu yapayım. Şuraya klasik yöntem olan onun sözcüğünü ekleyelim. Ve cümlenin tamamını okuyun lütfen. Onun zamanı gelince İstanbul'un mahallelerinden Boğaz'ın köylerine göçler başlardı. Bakın anlamlı oluyor. Anlamlı olunca demek ki buradaki I, i haleki değildir. Üçüncü tekil iyelik ekidir. Cevabımız A seçeneği. Burada da iyelik ekinden bahsediyor B'de. Bir de ona bakalım. Boğaz'ın köylerine isim tamlamasıdır. Demek ki buradaki i iyeliktir. Hatta şöyle de bulabilirsiniz. Hem e var hem i var. İyelik eki her zaman daha önce gelir demiştik hatırlarsanız. Buradaki i'miz iyeliktir. E de yönelme halekidir. Cevabımız burada A seçeneği. Onun zamanı gelince İstanbul'un mahallelerinden Boğaz'ın köylerine göçler başlardı.